Evet arkadaşlar, bugün Bwuma adasına doğru gidiyoruz. Şu normalde burada feribotlar çalışıyormuş ama şu anda korona dönemi olduğu için motorlar çalışmıyor. Biz de botlarla geçeceğiz ve şu anda ayakkabımızı çıkartıp ıslanmamak için karşı tarafa geçeceğiz. Yaklaşık 1,5 saatlik bir yolumuz var, bakalım.
Anatula sando wali. Gwe mu bulaza. Gwe mu bulaza. Haya. Haya. Eh? Ekabe? Gwe mu bulaza. Ekabe? Haya.
Yo! Yo!
Gwe mu bulaza.
Yo!
Plaza.
Yo!
Haya. Plaza.
Evet arkadaşlar, şu an botumuza bindik. Gidiyoruz. Islana ıslana Cihat'la. Güzel bir maceraya olacak gibi görünüyor. Sabahın 8'inde. Sabah 8'de bakalım. Ne kadar? 1,5 saat falan herhalde. 1,5 saat. Geçen feribotla geldiğimizde motor bozulmuştu. Bakalım bu sefer sağ salim gideriz inşallah. Cebel ise bu.
Nasıl? Abajeme basimu.
Kali. Bunlar da bizim kaptanın yardımcıları.
Kamera biki? Gwe mu bulaza. Gwe mu bulaza. Gwe mu bulaza.
Yo!
Plaza.
Yo!
How are they going To survive.
What is my name?
Bogoite yani.
My name is Shafiq.
Rafik.
Shafiq.
Şafik. Abe. Habi? Abe. Abe. Abe.
What's your name?
Cihat.
Cihat. Which place?
Nurali. Yo! Yo! Yo!
Oo. Evet, şu anda yaklaştık. Ağır ise bu.
You stand up and I take you.
How are you?
I can't very now.
Wait, wait. Oo, tutamadım. Dur bir dakika. Kendin gidemezsin hacı. Şimdi bu arkadaşlar bizi kucaklarına almak istiyorlar ama.
Brother.
Gotwalako gotwala nange ntwale
Wait, wait.
Notwalako omu baaba.
Obadde kimanyi tuvudde.
Amuvuddewa.
Tomanyiira.
Nvuddeko mulese.
Kyalo tomanyiira.
No, pozi twala babiri. Badman. Oli kigalo.
Okkiriza?
Okirina. You cannot jump.
Bakalım nasıl geçeceğiz.
Kibanda. Tategedde.
Wategedde. Wategedde, otegedde right.
Tategedde.
Brother, first come.
Abe. Baba. Abe olikiriya. Coronavirus. Ogambe wabaleese. Maja tugende.
Ay Allah'ım ya Rabbim ya. Al al Cihat. Şimdi evet, biz de ayakkabımızı bir çıkartalım bakalım. Oh. Evet. Çıkardık ayakkabılarımızı. Gidiyoruz. Cihat. Şunu alsana bir ya.
Kayıtta mı?
Kucağa alınmaktansa soyunmayı tercih ettik.
<laughs> Evet ya. Bak görüyor musun şeyde geminin ucunda Allahu Ekber yazıyor.
Evet. Afrika'da kucağa alınan yerlere geldik şu an.
No need. Hasan nerede?
I don't know. Evet arkadaşlar, şu an yaklaşık 45 dakika dedik ama herhalde ne kadar? Yok, 1,5 saat dedik. 45 dakika falan sürdü yolculuğumuz. Botla geldik. Ayakkabılarımızı çıkardık. Daldık suyun içine. Şimdi boda bodoyla adanın derinliklerine doğru devam edeceğiz. Şöyle etrafı biraz gösterelim.
Çabuk.
Ayağım çamur yalnız şu anda ya.
Var.
İleride polis kontrolü varmış. Okey, no problem.